Sesli Dinle AAA Bütün millet dedi. AA'nın haberine göre İnce, NTV canlı yayınında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanlığı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İnce, Babacan ve Davutoğlu ile yollarım ayrı, adaylıktan kayıtsız şartsız çekilirim, sizi desteklerim. CHP'den açıklamalarına dönüş olup olmadığı sorulduğunda ise hayır yanıtını verdi. Altılı tablonun doğru kurulmadığını öne süren İnce, bu tablo böyle olmamalıydı. Bu tablo üçlü olmalıydı. Türklük, ne anayasanın ilk 4 maddesi, Ergenekon tartışması. İnce yaptığı açıklamanın hatırlatılması üzerine şunları söyledi: "Onlara güvenmiyorum. Babacan, İnce ikinci tura kalırsa ona oy vermem diyor. Babacan ilk turda Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verir misin, ona da güvenmiyorum, AK Parti'ye geçer misin? Parlamenter sistem olursa düşünürüm diyorlar. Bu yapının içindeler, 17, 18 yıl Erdoğan'ın bakanlığını, başbakanlığını yaptılar, ben onlara güvenmem, CHP listelerine koydukları milletvekili de güvenmem, bunları söylerken fal bakmam. Ama göreceksiniz ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Muharrem İnce'den özür diliyoruz diyecekler." Tecrübeli bir siyasetçi olarak uyarıda bulunduğunu ifade eden İnce, bu 21 yılın hesabı sorulacak mı? Özelleştirmeler, Telekom ve Suriyeliler hesap verecek mi? Sorulsun. Kılıçdaroğlu, Babacan'ı Yargıtay'a gönderecekti, şimdi o yargılanacaktı dedi. Yüce makama gönderiyor. Böyle bir çelişki olamaz. Bu ilkesizliktir. Üçlü ittifak teklifinizi Kılıçdaroğlu'na götürdünüz mü? Sorusuna İnce, hayır, böyle bir imkanımız olmadı. Ama ben bunu hep söylüyorum, bu yanlış. Oy vermeyen partilere bu kadar görev dağıtmayın. Görev ister misiniz? Yok, ben ülke istiyorum, bırakın bunları, burada oy falan yok, oy istiyorsanız Vatan Partisi var, 7 başkan yardımcısı olmaz diyorum. Bu doğru değil, sadece Sayın Akşener başkan yardımcısı olmalıdır. Seçim döneminde herkes karşı oluyor, İnce muhalefete karşı çıkıyor eleştirilerini hatırlatan İnce, şöyle devam etti: Davutoğlu'nun muhalefetinden muhalefet olur mu? Bu ülkede 18 yılın, Suriyelilerin sorumlusu Davutoğlu'dur. Muhalefete gelse ne olur, iktidara gelse ne olur? Babacan olmadı mı? 18 yıldır ülke ekonomisini yönetmek mi kuklaydım derse, Erdoğan ne derse onu yapıyor, ben yapıyordum, itirazım yok. Ortada iki AK Parti var. Gerçek parti var, AK Parti'den ayrılanların gittiği partinin ikinci yarısı var. Onları mı eleştirelim? Seçim döneminde iktidar muhalefet değildir.
Seçim döneminde herkes muhalefettir. Kimsenin dokunulmazlığı yok. Partisinin Türkiye'nin sigortası olduğunu belirten İnce, Vatan Partisi'nin bir denge unsuru olarak mecliste bulunması gerektiğini söyledi. CHP'nin milletvekili aday listesine değinen İnce, 77 kişiden kaçı seçilecek? Pazartesi günü CHP'den istifa edecekler. Bir daha AK Parti'ye gitmeyeceklerinin garantisi nerede? Bugün bana kızanlara sesleniyorum. Bir yıllık meclis aritmetiğini görünce İnce haklıymış, değerlendirmesini yaptı diyeceksiniz. Gördüğüm ikinci tur seçim ilk turda mı be?